Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Borsadaki kapanış itibariyle gün sonu genel değerlendirmesini yapmak istiyorum ama öncelikle tüm İslam aleminin Miraç Kandili kutlu olsun, mübarek olsun arkadaşlar. Onu arkadaşlar bugün gün içerisinde kısa bir video attım ve WhatsApp gruplarında da genel analiz, realizasyon boyutlarını tahmin ettik en azından belirttim analizlerimi. Şu bölgenin özellikle direnç olarak çalışacağını, her ne kadar aşırı alımlarda buraları hedefleme ihtimali olsa da buradaki H değeri kadar bir alanda direnç olarak, önemli bir direnç olarak çalışma ihtimalinin yüksek olduğunu değerlendirdik arkadaşlar. Şimdi buradaki yapıya bakıldığında bir 5 dakikalık grafikleri inceleyeceğiz ve 5 dakikalık grafiklerde durum nedir diye bir değerlendirme yapacağız arkadaşlar. Özellikle gün içi atmış olduğumuz analizlerde şu tepe noktadan bir akışın gelme ihtimalinin olduğunu değerlendirmiştik. Tam şu bölgede ve oradan da şuna benzer bir yapıyla, dalgalı bir yapıyla hareketin mümkün olabileceğini ifade etmiştik ve bu şekilde bir hareket günün ilerleyen saatlerinde geldiği görülüyor. Özellikle 8400'ü geçemeyen bir endeks, yukarı yönlü ayı kanalı ile çıkan bir endeks en nihayetinde özellikle 4 bölgesine kadar bir geri çekilme, gün sonu kapanış itibariyle en dip bölgede bir kapanış yaptı. Dünün hareketi oldukça sertti arkadaşlar. Şuralarda gapli çıkışlar vardı ve bu sert hareketten sonra bir ciddi bir düzeltme yapmamıştı. Bu bölgeyle burası arasında, yani şu alan %8'lik, hatta uç noktaları da dikkate alırsanız %10'a yakın bir yükseliş hareketini ifade ediyor ki buradaki yükselişin en azından %4'lük kısmını, yani %50'lik bir düzeltme kısmını alması muhtemel arkadaşlar. Bu yüzden işte şuradaki yapıya benzer bir yapıyla hareket söz konusu olabilir. Gün içerisinde şu tepe noktaya gelindiğinde biz şöyle bir analiz yaptık ve endekste buna benzer bir hareketlenmenin olabileceğini, dolayısıyla bu bölgenin yine direnç olarak çalışacağını değerlendirdik arkadaşlar. Ve buna göre de işte gerek short pozisyonların açılması, gerekse tahtalarda, hisselerde karın realize edilmesi, hatta belki %100 nakde geçilmesi kısa vade için karı maksimize etme anlamında ve riski üzerinden atma anlamında faydalı bir strateji olduğu dikkat çekici. Tabii bunda etken olarak yurt dışı piyasaların negatifliği, zayıflığı da bir etken olarak karşımıza çıktı. Özellikle S&P'nin zayıflığına gün içerisinde yine işaret ettik. Analizlerimiz bu şekilde, bu doğrultudaydı. S&P'de bu şekilde bir yapı içerisinde hareket ediyor. Bu yine 5 dakikalık grafik. Dikkat ederseniz oldukça zayıf bir görüntü var S&P'de. Bunu saatlik grafiğe aldığımızda Hareketin sat yönlü olduğu ve bir obo formasyonu içerisinde zayıf seyirle hareket ettiği ve ileriki dönemlerde daha sert satışlara gebe olduğu, bu da tüm dünya piyasalarının abisi konumundaki S&P'nin piyasaları etkileyeceği, negatif etkileyeceği yorumu yapılabilir arkadaşlar. Yani 4000 seviyesine kadar, bakın 4200, 4300, 4600, 300 puan, 4300, yaklaşık 4000 seviyesine kadar H değeri kadar bir düşüşü kendi içerisinde potansiyel olarak barındırdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde ons altında da bir zayıflık ifade etmiştik gün içerisinde. Bu da yine gerçekleştiği görülüyor. Gün sonu hala ve şu anki yapılan işlemlerde de dünya piyasalarının ons altının 1900 seviyelerin altına da sınama ihtimalinin olduğunu ve yine geri çekilmelerin kademeli olarak yatırımcılarca alım yönlü değerlendirileceğini, ancak bunun için özellikle taralı bölgenin, bakın şu bizim grafiğimizde bir taralı bölge var arkadaşlar. Şu alt kısımda 1850'li rakamları ifade ediyor. O bölgelere doğru bir geri çekilmeyi yatırımcılar pozitif değerlendireceklerdir. Orta uzun vade için uygun fiyat seviyeleri olarak değerlendirirler diye düşünüyorum arkadaşlar. Ons gümüşte de yine %1'e yakın bir geri çekilme dikkat çekici. Bitcoin'de de zayıf seyir ve aşağı eğilimlerin görüleceğini düşünüyorum. Petrol fiyatlarında ara ara düzeltmeler gelse de önünün yukarı olacağını düşünüyorum. VIX endeksinde bugün için çok ciddi bir atak var. Yaklaşık %8'lik bir atak var. 18'de fiyat seviyesine geldi ki ben VIX endeksinde bu yıl ve önümüzdeki yıl rekorlar kıracağını, dolayısıyla da dünya piyasalarında ciddi çalkantıların olabileceğini değerlendiriyorum arkadaşlar. Dolar endeksinde de yukarı eğilimin devamını bekliyorum. 106'ya geldik. 110'lu fiyat seviyelerinin daha sonraki aşamalarda da 118-120 fiyat seviyelerini görme ihtimalinin kriz fiyatlaması olabileceğini tahmin ediyorum. Ons altın tarafındaki geri çekilmeler bizim gram altında negatif etkiledi ve daha önce 1700 seviyelerin üzerine çıkan gram altın 1660-1650 seviyelerde işlem görüyor. Bu da altın fonunu ve gümüş fonunu uygun fiyatlı seviyelere doğru çekti. Burada arkadaşlar GLDTR'yi 130'lu fiyat seviyesine yaklaştıkça alım yönü değerlendirileceğini, GMSTR'nin de gümüş fonunun da 120'li fiyatlara yaklaştıkça 120, 121, 122 buraların çok uygun alım yerleri olabileceğini, orta uzun vade için pozitif seyrin mümkün olacağını ifade edeyim. Şimdi tahtalara bakıldığında tahtaların yaklaşık %1-2'lik bir düzeltme içerisinde olduğu dikkat çekici. Son dönemin yıldız tahtası Aselsan'da ise %3'lük bir geri çekilme var. İleriki dönemlerde Aselsan'ın prim potansiyelinin olacağını düşünüyorum. Tüpraş'ta da bir negatif uyumsuzluk, Bollinger Bandı sınırlarının dışarısına çıkma ve aşırı bir fiyatlama dikkat çekici. Bugün artık kapattı. Endeks üzerinde en fazla etkisi olan tahtalardan bir tanesi. Bu hareketin kademeli olarak orta uzun vade devam edeceğini ama kısa vadeli realizasyona ihtiyaç olduğunu, 170'li 180'li fiyat seviyelerinden 150 fiyat seviyelerine doğru bir geri çekilmenin olabileceğini düşünüyorum. Özellikle bankacılıkta da bir doygunluk var ve bankacılıkta da bir realizasyon dikkat çekici. Devlet bankalarında Vakıfbank nispeten pozitif durdu. Halkbank'ta nispeten pozitif durdu. Yatay bant hareketleri görüldü. Ereğli'de dünkü sert çıkışından sonra bir realizasyon dikkat çekici. Yine inşaat sektöründe de benzer bir realizasyonlar var. Yani topyekün ons altındaki satışlar Koza grubunu da negatif etkiledi. Ve bu etkilemeye de devam ediyor. Burada Ülker son dönemin yıldız tahtası yüzlü fiyat seviyesine kadar geldi. Aşırı bir fiyatlama içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bundan 3 yıl önce Ülker 14-15 liradayken Ülker'in 2023 ve 2024 yılında Ülker'in yılı olacağını analizlerimizde yer alıyor. Defalarca Ülker analizi yapmış ve 14'lü 15'li fiyat seviyelerinin Ülker için biçilmiş kaftan olabileceğini, önümüzdeki yıllarda çok daha yüksek fiyat seviyelerine önce 45, sonra 70, sonra da 150'li fiyat seviyelerine kadar bir potansiyel taşıdığını ama şimdilik kısa vade için aşırı bir fiyatlama içerisinde olduğunu hatırlatmak isterim. Türk Telekom'da da %3'lük bir realizasyon dikkat çekici. Genel olarak arkadaşlar tahtalarda, endekste bir düzeltmeye ihtiyaç olduğu açık. Bütün hem yorumcularca hem de oyuncularca diyelim endeksin belli bir doygunluk noktasına ulaştığı, tahtaların zirve fiyat seviyelerini gördüğü dikkat çekici. Son dönemde düzeltme içerisinde olan Hektaş ise endeks üzerinde bir dengeleyici unsur olarak bugün pozitif kapattı. Diğer tahtaların çoğunda bir realizasyon vardı. Yine geçtiğimiz dünün tavan hissesi olan Kardemir'de de bugün %3 kadar düzeltmede nasibini aldı. Sasa ve Hektaş özellikle endeks üzerinde hem etkisi olan şirketler hem de endeks üzerinde bir mühendislik unsuru olarak görevini yapmış olduğunu belirtelim. Tahtaların genelinde %3'lük 4'lük düzeltmeler var. Yan tahtalardaki düzeltmelerin boyutları ileriki aşamalarda daha yüksek olacağını tahmin ediyorum arkadaşlar. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonra sık sık yayın yapmaya çalışacağım. Akşam Zoom derslerine katılmak isteyen arkadaşlarımız altın veya gümüş üyesi olarak Zoom derslerine her hafta içi her akşam katılabilirler. Herkese söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Genel olarak grafik okuma ve bilgi vermedir dedikten sonra herkese iyi akşamlar diyorum. Tekrar Mevlid Kandiliniz mübarek olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.